Kayıt başladı. Evet arkadaşlar, Yeşilyurt merkezdeyiz. Yeşilyurt'un Saat Kulesi. Şimdi videonun kalan kısmına biraz yaya devam edeceğim. Çünkü şurada güzel bir sokak var. Burayı da çekeyim sizler için. Bu arada kar temizleme çalışması var. Yeşilyurt Belediyesi çalışıyor. Saat Kulemizi görüyorsunuz. Burası YEŞİLYURT merkez. Şurada meşhur kasaplar var. Onbaşıoğlu, Binbaşıoğlu yan yana. Saat Kulemiz. Kebir Camii. Şöyle. Şimdi Yeşilyurt'un yeni yapılan Lezzet Sokağı'na doğru yürüyoruz. Çok güzel bir sokak yaptılar. Cadde. Turizm açısından mükemmel oldu. Şimdi oranın videosunu çekeceğim. Daha sonra arabaya dönüp Gündüzbey yoluna devam edeceğiz. Evet, karşınızda YEŞİLYURT Lezzet Caddesi. Neden Lezzet Caddesi? Malatya'ya has bir yemek kültürü var. Fırında tava. Kasaba gelirsiniz. Ne istiyorsanız söylersiniz. Kasap da fırına gönderir. Siz direkt gidip fırından alırsınız. Hatta buradaki fırınlarda fırının içinde de yeme ihtimaliniz var. Oturup orada sıcak sıcak yersiniz de. Bu sokakta kasap da var, fırın da var. Fırınlar, kasaplar hatta. O yüzden buraya da Lezzet Sokağı ismi verildi. Şimdi şöyle gidelim. Yukarı doğru çıkacağız. Bakın hemen kasaplar zaten görüyorsunuz. Burada başladı bile. Şöyle yürüyeyim sizin için. Ara sokakları da göstereyim. Hop. Öyle devam edeceğiz. Bu yolun sonuna kadar gideceğim. Videomuza burada son vereceğiz. Daha sonra kalan kısmı araçla devam edip onun videosunu da çekebilirim. Ten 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 ten. Şöyle caddenin güzelliğini görüyorsunuz zaten.
Kasapları da görüyorsunuz. Yaşar Usta tanıdığımız, sevdiğimiz bir abimiz. Yolunuz düşerse rahatlıkla gelebilirsiniz. Şu tabelanın yazısının güzelliğine bakar mısınız? Klasik eski model. Eski sokaklardan biri daha. Ve Lezzet Sokağı'nın ana kısmı şurası işte. Burada bir kafeterya var, butik otel var. Çok güzel. Tavsiye ederim ikisini de. Doğa dostu ürünler marketimiz var burada. Bir araç geliyor. Herhalde bize çarpmaz ya. Şöyle. Pis, pis, pis. Kediye bak. Pis, pis. Pis, pis. Zavallıcık. Bir gözü gitmiş yazık. Yavrucak. Gel. Bak bak. <laughs> Üşümüş herhalde. Evet, böyle devam edeceğiz. Buralar buzlanmış. Sokağımız bu şekilde. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Tam tam. Burada butik otelimiz burası. Bu arada çok güzel bir otel. İçinde gördüm ben. İçi de güzel. Burada başka neler yapıldı? Malatya mutfağı ile alakalı bir restoran var. İşte kayısı, kiraz mağazaları var. Tabii bu ürünler mevsiminde ortaya çıkar. Pastane var. Yeşilyurt Pastanesi diye. Na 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 na. Ve bir şey daha yapıldı buraya. Ne yapıldı? Gastronomi konağı. Şu karşımda gördüğünüz konak. Gastronomi konağı. Bu pastanede kayısılı kahve içebilirsiniz. Kayısı çekirdekli kahve. Karşıyı görüyorsunuz. Şu karşıda ağaçların olduğu yer bahçesi. Yani böyle oturup güzel bir konak manzarasında çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Dediğim gibi yöresel mutfak da burası. Yeşilyurt mutfağı.
Gastronomi konağımız. Karşı taraf, telefonu düşürüyordum az daha. Karşı taraf Gündüzbey'e giden yol. Gastronomi konağının girişi. Burada bir de kahve konağı var. Burada kafeterya gibi oturup kahve içemiyorsunuz ama kahve ile ilgili birçok şey var içinde. Yani bir nevi kahve müzesi gibi. Kahve, tarihi kahve öğütücüleri, çok eski kahve öğütücüleri, kahve çeşitleri, birçok şey mevcut. Gelip görebilirsiniz. Evet, bir tane de kütüphanemiz var. Çok güzel. Çırmıktı eski ismini koymuşlar. Çok güzel etmişler. Beğendim o işi. Karşısı da Gündüzbey'e giden yol. Ve Lezzet Sokağı'nın sonu geldi arkadaşlar. İşte bir fırın örneği size. İçeride benim tahmin ettiğim gibi bir sipariş vermişlerdir. Sokaklardan birisi. Evet, sizi şu güzel manzarayla bu videoyu bitireceğim. Hava biraz soğuk, konuşmakta da zorlanıyorum. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.